Selam ve sevgilerimi gönül dostu Muhammed Kırlar olarak kanalımızdan göndermeyi buradan istiyorum arkadaşlar. Nasılsınız? Sabahın böyle erken saatlerinde sizlere merhaba demek benim için güzel. Onu ifade edeyim. Biz de çalışıyoruz, işlerimizi, güçlerimizi takip ediyoruz. Herkes gibi ekmeğimiz için mücadele ediyoruz arkadaşlar. Yayınlarımıza biraz ara verdik. Vermemizin sebebi Osmaniye biliyorsunuz Çukurova bölgesi çok sıcak arkadaşlar. Bundan dolayı e, kuşlarımız özellikle kırpıldı. Şu anda tüy zamanı olduğu için e, nasip olursa Eylül'ün sonu olmaz ama Ekim'in e, ortasında yeni belgesel videolarımızla sizlere merhaba diyeceğiz. Ben de istedim ki e, değerli dostlarıma, kıymetli sevenlerime hasret özlem giderelim az da olsa. Buradayız arkadaşlar, sıkıntı yok. Gönül dostunuz her daim burada. E, canlı yayın başlatayım. Sevenlerime bir sesleneyim istedim. Şu anda iş yerimdeyim. Sabahın erken saatlerinde geldim. Dükkanımı açtım. Artık rızkımızı bekleyeceğiz arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olmasını temenni ediyorum. Selamünaleyküm abicim, hayırlı günler. Adamsın, özledik seni. Sen yoksan YouTube'da. <laughs> YouTube'u da sileceğiz diyor. Kardeş silme, sefa. Gönüller bir. Canım kardeşim benim. Ee, gönüller her daim bir. Yine Mahmut Yıldırım, selamünaleyküm Muhammed'im diyor. Aleykümselam Mahmut Yıldırım. Çok teşekkür ediyorum. Size selam verdi e, diyor. Aziz Can Bülbül bizlerle beraber olduğunu ifade ediyor. Veysel abi damının son durumu nedir? E, çeker misin son kez Eylül ayına kadar diyor. İnşallah önümüzdeki günlerde çekelim. Mahmut Yıldırım maşallah maşallah iyi gördüm kardeşim diyor. Baba sizlerin bu sevgisi gönül dostluğunda olduğu sürece Allah'ın izniyle iyi oluruz. Sıkıntı olmaz. <laughs> Teşekkür ediyorum. Saygılarımı iletiyorum. Seni çok özledik. Seni diyor. Gaziantep'ten selamlar. Apo dayı gel seni takipçilerimle tanıştırayım gel. Apo dayımız da on yıldır yanımda arkadaşlar.
Kim Mehmet abi?
Aslen canlı yayındayız şu an. Sevenlerim izliyor bizi.
Ha.
Ee, Apo dayımız on yıl oldu yanımda.
Sağ olun.
Ee, aslen kendisi Suriye Türkmeninden. Ee, burada yanımızda.
Sağ olun.
Baba rahatın nasıl?
Vallahi rahatım, çok rahatım Mehmet abi. Çok çok.
Yedi yılında oldum.
Şimdi sevenlerim izliyor seni.
Ha. Sizi seviyorum.
Beni seviyor musun?
Çok seviyorum. Mesela sana bırakırdım seni ama çok seviyorum.
Gitmiyorsun. Bu arada Suriye'den çağırıyorlar, gitmiyorum.
Yok.
Muhammed abi seni bırakmam ben diyor.
Ha.
Artık yanımıza yerleşti. Abimiz oldu yani. Bizim biz hiçbir çalışanımızı zaten çalışan olarak görmedik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Görmeyiz de arkadaşlar.
Sağ ol.
Tamam.
Ama iyiliğini unutmam. İyilik yapıyorum bana çok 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 çok.
Gönüller bir.
Allah razı olsun senden.
Allah senden de razı olsun.
Allah aşkına aşağı bu iyi günlerde Muhammed abi.
Sağ ol Apo'da.
Kalbime dua ediyorum sana.
Sana afiyet olsun.
Ben yabancıyım ama dua ediyorum sana. Tek başına.
Sen de bizdensin, sen de bizdensin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
İnsana insan olduğu için değer vermemiz gerekiyor. Sen de adam gibi adamsın.
Sağ olun.
Sağ ol Apo dayı.
Ama teşekkür ederim.
Sen kahvaltını yap. Te- ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, zaman zaman da bu şekilde canlı yayınlarla sizlere merhaba diyeceğim. Yavuz Uçar, Apo dayı senin elin ayağın olmuş diyor. Aynen öyle, öyle oldu Yavuz'um. Ee, elimiz ayağımız, abimiz yerinde. Çok emeği var. İnkar edemem. Bakıyorum video atma, atmamışsın, e, geri çıkıyorum diyor Emre Tatlı. Emreciğim, e, şu anda özellikle bilmiyorum sizin bulunduğunuz bölge nere ama Osmaniye, Çukurova bölgesi çok sıcak. E, kuşlar kırpımda, damda dahi durulmuyor. Bırak kuş çekmeyi, dama çıkıp normal saat dört beş gibi akşam saatlerinde çıkamıyorsun. Akşam yedi sekiz gibi çıkıyorsun. Nasip olursa e, biz bu yola sizlerle baş koyduk. Biz kocaman bir aile olduğumuzu her platformda dile getirdik. Emin olun ben e, bu YouTube işini hobi olarak görüyorum. Yani güvercin sevgisini nasıl yaşıyorsam bu video işini de çok emek ediyorum. Karşılık olarak sizlerin hayır duasını almamız, sizlerin güzel mesajlarını almamız o yetiyor bize. Maddi olarak bir beklentimiz yok, onu ifade edeyim. Lütfi Yıldırım, selam Avustralya, e, Avustralya'dan Kilisli Lütfi Yıldırım diyor. E, değerli, e, kıymetli Lütfü kardeşimiz de her zaman bizleri her platformda e, destekliyor arkadaşlar. Bütün aldığımız, bütün atmış olduğumuz videolara yorum yazıyor. Lütfücüğüm, gönüller bir, Avustralya'daki dostlara da selam sevgilerimi gönderiyorum. Senin arkanın sayesinde bizim de arkadaşlarımız, dostumuz oldu. Allah eksiklerini vermesin diyor. Eyvallah Yavuz Uçar. Gönüller bir kardeşim. Şahan Volkan gel Urfa'ya çekilecek <laughs> çiftlik var, damlar var diyor. Şimdi e, Şahan Can kardeşim, emin ol o kadar e, istedim ve en son sevgili bizim Gmail, e, Arap Gmail ile görüştüm. Yer de ayarlandı.
Yani şimdi burada her şeyde net konuşamıyorum. Babam da rahatsız. üç üç buçuk yıldır yatalak. Onun da emeği zor oluyor, bakımı. Ee, ilgileniyoruz, mücadele ediyoruz. Ee, bir de tekim, işte bura bizim şu anki yer, dördüncü iş yerim bura. Bundan hariç yaptığımız işler var. İşte radyo, televizyon özellikle asıl yaptığımız iş. Açık hava reklamcılık, organizasyon işlerimiz var. Sonra kafemiz var. Yani bunu derken övülme anlamında söylemiyorum, onu ifade edeyim. Ee, sadece yoğun olduğumu bilmeniz adına konuşuyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir hayli gelen mesaj var. Mesajlar bir hayli var arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, göz atayım. Suriye'den selamlar diyor İsmail Abdo. Aleykümselam, Suriye'deki dostlara selam olsun. Gaziantep'ten selam abi diyor Ahmet Dinler. İsa Erin hayırlı sabahlar abim der. Eyvallah kardeşim benim. Ee, Mehmet selam Maraş'tan diyor. Hemşerime selam, sevgiler olsun. Ahmet Yasak e, size de selam verdik e, diyor, sağ olsunlar. Hasan e, Cantaş, e, damını özledik Muhammed'im. E, bir çek diyor, abey diyor. Hasan Cantaş, senin canın sağ olsun. Değerim var kardeş. <laughs> Emrin olur. Çekeceğim önümüzdeki günlerde en kısa zamanda inşallah. E, güzel bir video paylaşacağız. Selamünaleyküm abicim, hayırlı günler. Adamsın, özledik seni. Sen yoksan YouTube'da izleme izlemeyeceğiz, sileceğiz diyor. Dur abi silme. Biz varız, aha buradayız. Bak Mahmut Yıldırım. Selamünaleyküm Muhammed'im der. Aleykümselam Aziz Bülbül e, size selam verdi. Aleykümselam. E, abi damının son durumu nedir? E, çeker misiniz son kez Eylül ayına kadar diyor. Veysel ulaşıyor bizlere. Tamam kardeşim benim. Maşallah iyi yayınlar, e, iyi gördüm diyor. Sağ olun, teşekkür ediyorum. E, Mahmut Yıldırım. Zeki Onuner, e, selamun aleyküm, hayırlı sabahlar diyor. Abi Maraş'tan selamlar diyor. Mehmet'im aleyküm selam. Kahramanmaraş'taki dostlara selam, sevgiler olsun. Uğur Karabağ, seni çok özledik seni diyor. Gaziantep'ten selam olsun diyor. Ben de sizleri özledim. Sağ olun. Aleyküm selam. Gaziantep'teki dostlarımıza selam olsun. Ee, Sade Sacat e, Haşemi diye bir e, isim. <laughs> Selamun aleyküm abi diyor. Aleyküm selam, Suriye'den selamlar olsun diyor. Antep'ten selamlar Karabulut'a diyor Burak. Eyvallah canım kardeşim. Gaziantep'i seviyoruz baba. Yorum, benim hanım da oralı. Yani ben sizin enişteniz olurum. Yani Allah Anteplerin yokluğunu vermesin yorum. Ee, Antep'i de seviyoruz. Antep'in kuşçularını da seviyoruz. Antep'in halkını da seviyoruz. Antep'in her şeyini seviyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. <laughs> Bu arada şiveyi yapabildim mi? Umarım yapmışımdır arkadaşlar. Ee, gönüller bir olsun. Emre Tatlı selamünaleyküm abi, hayırlı günler inşallah diyor. Lütfü Yıldırım Avustralya'dan izlediğini ifade etmiş. Selamünaleyküm aga, iş başında asfalt a, atarken bu sıcakta seni görmek güzeldi diyor. Sevgili gönül dostu, eyvallah, kolaylıklar diliyorum Yavuz kardeşim benim. E, Muhammed abi yavruları son durumu nedir? E, güzel, bir sıkıntı yok. Çok şükür öldürmedik. E, mücadeleye <laughs> devam ediyoruz. E, baş tacı Suriye Türkmen'in e, nerede neresinden inan ki bilmiyorum. Hemen sorayım. Halil bizim e, Abdullah nereli? E, Suriye'nin neresinden?
Şam.
Şam'danmış. E, bir tane de daha kardeşim var. Bu da bizim emekçimiz. Bak gel bakalım yanıma gel Halil. Ver bakalım şu elini. Bu da kardeşim. E, iki Türkmen arkadaşımız var.
Selamünaleyküm.
Ee, uzun yıllardır çalıştığımız e, iki güzel arkadaşım. Toplam on iki kişiyiz kafede. Bu da benim demirbaş. Yani bu da sağ kolum benim Halil.
Teşekkür ederim abi.
Çok emeği var üzerimde, Allah var. İyi ki varsın Halil'im. Sen işine bak oğlum.
Teşekkür ederim. Tamam.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, yüzleri diye demeyeyim. İki değerli arkadaşımızın çok emeği var. Her toplumda farklı insanlar var. Daha önce çalıştığımız Suriyeli insanlarda sıkıntı gördüğümüz insanlar da oldu. Ama güzel olan herkesi sevmek, saymak gerekir diye düşünüyorum. Emrah Tatlı, YouTube'a senin için kullanıyorum diyor. Emrah Tatlı, adam gibi adamsın. Eyvallah. Teşekkür ederim. Cansınız. Apoday senin elin ayağın demiş Yavuz Uçar. Mesajlar geliyor arkadaşlar. Bu arada bir hayli kara sinek var. Onları da göndermeye çalışıyorum. Ee, sevgili Halil, şuradan şu vantilatörü açar mısın kardeş ya? Halil. Şu vantilatörü açar mısın? Vantilatörü bir aç kardeş de şu biraz rahat konuşalım. Ne yapalım, Osmaniye sıcak, bölge sıcak. Mahmut Yıldırım, Allah ağzımızın tadını bozmasın inşallah. Allah sağlıklı huzur versin inşallah hepimize diyoruz. Burak, e, şehir dışı yayınlar olacak mı Karabulut? Kardeş, işin aslı şu, biraz önce söyledim. Babam rahatsız olduğunu dile getirdim. Ama e, bu sebep mi? Önümüze engel. Sebep değil, engel ama. E, Allah nasip eder, ölmez de sağ kalırsam, yani dostlar <laughs> sıra bende değilse, Eylül ve Ekim ayında ilk Urfa'ya gideceğim. Ondan sonra e, Kahramanmaraş'a geçeceğim. Sonrasında Gaziantep, akabinde İskenderun'a geçeceğim. Hatay'a geçeceğim, Mersin'e geçeceğim. Ee, bir arkadaşımız demiş ki abi kilise bir düşmanlığın mı var? Hiç kilis demiyorsun. La kilise ne düşmanlığım olacak? Kurban olduğum. Kilisede geleceğiz. Geleceğiz abi. Dört yola gideceğiz. İşte İskenderun, Hatay, Kilis. Artık nereler varsa gitmeye çalışacağız. Yani bu işler kolay olmuyor. Yani bir şuradan bir kalkıp kilise gideyim, bir iki video çekeyim desem bir gün bitiyor arkadaşlar.
O yüzden e, çok emek var bu işte. Yani bunu bilin arkadaşlar. Çok emek var. E, emek karşılığı tartışılmaz, onu ifade edeyim. Ama hayırlısı olsun diyelim. E, gelen bir hayli mesaj var. E, hepsini okumaya çalıştım. Okuyamadığım olduysa kusura bakmayın. Böyle bir canlı yayınla da sizlere merhaba demek istedim. Başka bir gün yine birlikte olmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyor. Ben de huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Hoşça kalın diyorum. Gönül dostunuza gönül koymayın. Gönül dostu sizleri çok seviyor. Bunu böyle bilin arkadaşlar. Can tende olduğu sürece de zaman zaman sizlerle olacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Ben de huzurlarınızdan ayrılıyorum.